Milliyetçi Hareket Partisi 1. sıra milletvekili adayı İlyas Topsakal. Samsunluyuz. Sağ olun. Samsunlu adayı varsa tek benim. Başka aday yok Samsunlu. Çok şanslıyım.
Milliyetçi Hareket Partisi Samsun 1. sıra milletvekili adayı Profesör Doktor İlyas Topsakal İstiklal Caddesi'nde esnaf ziyaretinde bulundu.
Teyzem için, ablam için eve gittiğin zaman. Eyvallah. Ben İlyas Topsakal ablam. Ben buralıyım, Samsunluyum, Derebahçeliyim, Milliyetçi Hareket Partisi. Biz tabii yaklaşık 50 gündür çalışıyoruz. Biraz erken başladık Milliyetçi Hareket Partisi olarak.
Esnaflar ve vatandaşlarla istekleri ve çözüm önerileri hakkında bilgi alışverişinde bulunan Topsakal, bu zamana kadar bilimde önemli işlerde görev aldım, sıra artık Samsun'a hizmet vermekte dedi.
Sokakta en çok bize söylenen şu, buradan ben daha önce de söyledim. Milletvekillerinin kendileriyle ilgilenmelerini istiyorlar. Sohbet etmelerini, işte iyi günde kötü günde beraber olmalarını, ulaşılabilir milletvekili istiyorlar. Bunlar çok sokaktan gelen talepler. Derebahçe'de doğdum ben. Hizmet etme vakti de artık siyasette hizmet edecekse kendi memleketimi, buradaki insanlar, akrabalarımız zaten bizim. Onlara hizmet etmek için buradayız. Kendi çevremize hizmet etmek, hizmetin birinci halkası. Daha sonra devletimize ve milletimize hizmet edeceğiz. Ve inşallah dünyada da Türkler muasır medeniyetinin üzerine çıkacak. Burası Gazi şehir, Atatürk'ün şehri biliyorsunuz. Dolayısıyla biz bu ruhla ve bu inançla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni de bütün o gelişmiş ülkelerin en üst noktasına çıkarmak hedefimiz var.
Topsakal ayrıca esnaflar ve yoldan geçen vatandaşlara Anneler Günü adına gül ve papatya hediye etti.
Ben İlyas Topsakal oradaki. Merhabalar. Profesör, eşim de profesör. Samsun'un çocuğuyuz biz. Başka da Samsunlu aday yok. Çok
Takım elbiselerinden uzaklaşmış, arkasında böyle kabadayılardan uzaklaş.
Bunaldık abi, bunaldık. Sana bir tane de gül verelim. Tamam. Bir tane gül de benim olsun.
Ağladı. Hadi paylaşalım.
Peki adayınız var mı?
Şu an için yok.
Ben Samsunluyum. <laughs> İlyas Topsakal. Bak buldum hemen. Profesör Doktor İlyas Topsakal. Devletimize, milletimize faydalı olalım. Samsun'umuza faydalı olalım. Çok memnunum. Aa, merhabalar.